Çünkü film kültür sanatla çok ilgili olduğu için yani bir İlber Hoca'ya sorduk. Hayır dedi. Sizin gibi cahillerle. <laughs> Sizin gibi cahillerle ne yapacağım?
<laughs> Çok cahilsiniz, oynamam mı dedi.
Yani dedi. Ya İlber Hoca'yı ben çok seviyorum.
Cahil. Ne dedi? Hakikaten sordun mu?
Çok iyi İlber Ortaylı taklidi yaparım.
Sordun mu hakikaten?
İlber Hoca'ya mı? İlber Hoca'ya ne zaman sordum biliyor musun? Yahşi Batı'da onun adı geçiyordu bir sahnede. Kendisine şahsen sormaya cesaret edemedim. Kızının telefonunu <laughs> aldım galiba. Yani o yani şeyi
Sen geldin şey dedin.
duymak istemedim, anlatabiliyor muyum?
Sen şey dedin.
Beni konuştu. Ya İlber Hoca'nın şöyle bir kalıbı var, söylemeden edemeyeceğim.
Bir de birazcık arkasını döner hafif.
Anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor yani ondan sonra neticede Barbaros Hayrettin diyor, konuşturmayın beni şimdi diyor. Ama hocam 1,5 saattir konuşuyorsunuz. <laughs> İlber Hocam'la Yahşi Batı'da adını geçirerek kendisini hani filmde oynayan öyle bir şey düşünüyordum ama yani ona zul olur diye böyle bir şeyden vazgeçtim ama çok severim İlber Hoca'yı. Bütün o cehaletine rağmen. <laughs> Bütün o cehaletine çok severim. Yani 6 saat dinlerim onu.
Peki bir